Ver müziği, kapat ışığı.
Sinan Engin'le başlıyoruz. Hatayspor Fenerbahçe.
Beşiktaş kazanır.
Galatasaray Başakşehir.
Beşiktaş kazanır.
Peki Trabzonspor Denizlispor.
Beşiktaş kazanır.
Sinan Engin. Hazır mısınız abi?
Alanya Galatasaray. Beşiktaş kazanır.
Diyorsunuz.
Aynen öyle. Fenerbahçe Göztepe. Beşiktaş kazanır. Karagücü Galatasaray. Beşiktaş kazanır. Fenerbahçe Antalya. Beşiktaş kazanır.
Oranları her hafta güncelleniyor biliyorsunuz. Biz de bugün Derin Futbol olarak yorumcularımızla kendimiz belirledik şampiyonluk oranlarını. Bir Sinan Engin'in şampiyonluk oranı hemen ekrana gelsin bakalım.
Beşiktaş kazanır.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Sinan Engin nefis bir hareket.
Beşiktaş kazanır.